Cik cik döndü. Yeni video getirdim size. Hemen koşun ekrana. <laughs> Çok komik. Bombastik hatta. <laughs> Gel hadi gel gel. Şimdi abone olma zamanı. Abone ol abone. Sizi seviyorum. Ben bu dünyanın, bu ülkenin en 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 harika kraliçesinin kızı Prenses Kübik Nisa'yım. Evet, yanlış duymadınız. Ben bu dünyanın en prenses kızıyım. Ama yalnız bir sorunum var. Çok yalnızım. Annem ve babam kıyal kraliçe oldukları için çok uzaklara gitmek zorunda kaldılar. Ülkeyi yönetmek için. Bense bu harika şatoda tek başıma kaldım. Burası benim gökyüzü şatom. E, yapayalnız kaldım. Ve bugün bana bakmak için e, tatlı mı tatlı olduğu söylenilen bir bakıcı gelecekmiş. Gelsin bakalım. Bakalım bir prensese nasıl davranacak. Dur bakayım. Kapı çalıyor. Prenses arabasıyla geliyor. Geldi. Aa, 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 bu ne biçim şey be? E, gel içeriye. Seni ezik seni. Seni görünce hemen ağlamam geldi.
Ne? Ay ağlama yavrum ağlama çocuğum. Sen niye ağlıyorsun ya?
Hayır, arabam, arabam gitti. Ne yapıyorsun be? O benim kraliyet arabam. Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Ya
Ben bugüne bugün bütün D K T ve D K'nin prensesi, geleceğin en harika kızıyım. Prensesim ben.
ya ya ta-
Bak, bu da benim ışıltım. Prenses gücü.
e, tebrik ediyorum canım da tamam sakin ol yani. Ben sana şuradan bir mama süt maması falan yapayım, ağlama bu kadar ya.
E, şey, e, ben prensesim ama e, sanayım altıma kakaladım ya. Prenses de olsan altına kakalaysın sonuçta bebeğim. Altımı değiştirir misin lütfen?
Ya haklısın. E, değiştireceğim, bir dakika bir süt maması hazırlayayım sana canım benim.
Ha, tamam be tamam.
Allah'ım ya Rabbim ne kadar da tatlı bir çocuk bu ya. Şu suratına haline bakar mısın? Ne kadar tatlı.
E, ne sandın canım, prensesiz dedik Allah Allah. Zurna demedik sana. Sen de zurna sanıyorsun herhalde.
Ya tamam bir
Prensesiz işte bak, ışıltı bile saçıyoruz işte.
e, bütün çocuklar prenses prenstir öyle deme ya.
Ay çok doğru aslında, bence bütün bebişler prens ve prenses diye ama ben gerçekten prensesim. Yani benim babam bir kral, annem de bir kraliçe.
Ya kraliçe de kral da olsan bak altına pırtlamışsın yani.
Ay.
Zırtlamışsın pırtlamışsın. Dur değişeyim de şunu.
Haklısın, çok haklısın ama ben çok küçüğüm daha. Bir yaşında bile değilim bebişim.
Al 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 kıyamam.
Gulup gulup gulup. Ay süt de ne güzel.
Oh buradan da manzara çok güzel gözüküyormuş ya. Çok harikaymış. Ben bu kadar iyi olduğunu bilmiyordum.
Ay değil mi? Burası benim gökyüzü kraliyetinin yaşadığı yer. Yani babişkom bana özel olarak tasarladı. Her yer gördüğün gibi pembiş mi pembiş, tatlış mı tatlış bir şey. Yani çok güzel. Ee, bir de kraliçe, yani yakında büyüyünce kraliçe olacağım yani prensesim ya. Bak bir tacım var. Altın kaplama, biliyor musun?
Oh maşallah maşallah. İnşallah ülkenin geleceğini de iyi düşünürsün yani. İyi şeyler yapman lazım yani.
E, tabii ki yapayım ama tek bir sorun var.
Tamam mı?
Altıma kaka yapmayı henüz tutamıyorum.
Ya o zamanla oturan bir şey.
<laughs>
Şimdi dert etme onu. Ben sana şuradan bir tane şöyle al bakayım. Şöyle tatlı tatlı çocuk. Oy gıdı gıdı.
Ay gıdıklamasana, çok gülesim geliyor ya.
Gel bakayım gel.
<laughs>
Ya ne kadar tatlı bir çocuk bu ya. Ay keşke benim çocuğum olsa. Gel. Gel bak senin için ben eşek olurum eşek.
Ya senin çocuğun olmam için. Anam!
Ay ay ay.
<laughs> Ya aa, öyle demeyin lütfen. Tamam prenses olabilirim ama siz de harika bir bakıcısınız. Aslında ilk başta gıcık olsam da şu an çok sevdim sizi.
Bakıcı mı?
Tatlısınız. Evet.
Eee, tamam öyle olayım ya, sıkıntı değil. Her neyse şey diyecektim. Eee, eviniz de odanız da çok güzelmiş ya. Buraya nasıl yerleştiniz siz? Gökyüzünün üstüne çok güzelmiş ya. Şuna bak.
Ee, şey, burası Babişkom'un özel yapımı. Yani harika bir yerdi. <laughs> Burayı çok seviyorum.
He, ben şöyle bak ne kadar tatlı bir bebek ya. Bir saniye burada durursan sana güzel bir tane gofret getireyim.
Biraz bekleyebileyim, birazcık uykum geldi. Ay, ay birazcık uykum geldi.
Uy.
Ay ben biraz hasta hissediyorum kendimi.
Anam sakın! Sakın!
Ay ben hasta oluyorum.
Annesi babası çocukta bir sıkıntı var, yardım edin annesi babası, buna bir şeyler oluyor ya.
Ay hastayım. Hastayım diyorum, yukarıda ilaç yeri var, ilaç yap şaşkın. Hasta oldum senin yüzünden.
Ya
Bana iyi bakamadın.
Anam.
Babam seni suyum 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 haberin var mı senin?
Anam sakın sakın bab- baban öldürür bile. Anam dur yıkayayım bari, belki iyileşirsin.
Ya yıkanmakla iyileşilir mi? Manyak mısın ya? <laughs>
Aa, bak işte iyileştin gibi bir şey oldu sanki. Ama bak lütfen lütfen. Lütfen babana söyleme. Baban kral galiba değil mi senin?
Evet kıyal, benim babişkom bir kıyal. Ama şey e, ben hastayım, gerçekten hastayım. Beni iyileştirmenin bir yolunu bulmalısın. İlaç falan olmalı bu evde. Nerede olduğunu ben de pek bilmiyorum ama. Aa şuradaki sütler var. Sütün yanındaki de değil. Allah ya, ben nasıl iyileşeceğim ben de bilmiyorum. E, hastane var aşağıda, gökyüzünün aşağısında. Beni oraya götürsen olur mu?
E, tabii tabii. Hemen oraya gidelim. Aman aman annenin babanın haberi var mı?
Tamam. Hadi götür. Tabii ki yok. Bilseler seni var ya gebertirler. Benim gibi bir prenses hasta ettiğin için seni gebertip cezalandırırlar ama işte.
Anam o zaman hemen. Aa, yok yok. Lütfen lütfen. Lütfen ya. Lütfen çabuk ana. Bu ne böyle böyle? Uykum geliyor burada, bir garip bir şey var.
Ana dilil dilil bir şeyler çalıyor. Ben bu sesi sevmedim. Hemen kulaklarımı tıkayım şuradan. Hop.
Tıka tıka.
Tıkadım.
Tıka ben, ben de tıkayabilsem keşke. Anam bu çocuğu nereye yatırsak da iyileşsin.
Ee, beni buraya yatır bakayım, iyileşiyor mu?
İyileş bakayım, iyileş iyileş çabuk iyileş. Serum mirum ateş düşürücü.
Ay ay çok iyileşemedim ya.
İyi.
Burada sadece uyuyorum ben. İyileşemedim. Benim bir iğne gibi bir şeye ihtiyacım var, anladın mı? Lütfen benim için ilaç bul.
Ya Allah Allah çocuğum iyileştin işte, ne zorluyorsun ya?
Ya hayır, hala hastayım gözüküyor, anlasana. Bak şurada bir şeyler var galiba, bakayım. Şurada ilaç seti falan.
Aa, aa, ilaç ilaç şeyi buldum.
Hmm.
Heh, al.
Yap bakayım bana, belki iyi oluyor.
Al ye bakayım. Ye.
Ya manyak bu mama.
Nam nam.
Bu pirinç maması.
Ya ne bileyim haberim mi var? Ye işte Allah Allah.
Duy biraz, zaten acıkmıştım. Karnım da doymadı yine ama neyse. Ay ay, bu şaşkın beni iyileştiremiyor. Hasta yaptı beni. Babişkoma söyleyeyim de seni bir gebertiversin hemen. <laughs>
Yok yok. Lütfen lütfen lütfen. Ya bir şey söyleyeceğim. Burası hastane değil mi ya? Bu ne biçim hastane ya?
Ya ben de anlamadım ya. İyileştiremedik bir türlü beni.
Ya benim şurada arkadaşımın bir bakım evi var. İki dakika oraya bir sokayım da olur mu?
Olur olur, peki bakalım ya.
Anam.
Aman. Of be.
Anam kendisi de burada değil ama olduğu kadar artık. Olmadı ben
Vallahi hasta hissediyorum kendimi. Çok hasta hissediyorum. Aa, burası ne güzelmiş.
Anam.
Normal bebekler burada mı yaşıyor? Benim gibi prensesler yukarıda yaşıyor.
Ya bilmiyorum artık da gerçekten normal çocuklar buraya geliyor evet. Çok fazla da para veriyorlar buraya. Nerede lan burada ilk yardım şeysi?
Oo. Şey, ee, burada yok galiba. Bir de üst katın merdivenini görmüştüm.
Ha üst kat üst,
Belki orada olabilir.
üst kat demişti bana, hatırladım hatırladım üst kat demişti.
Tamam hadi bakalım, üst katta umarım beni iyileştirecek bir şeyler bulursun. Çünkü çok çok hastayım, anlamıyor musun?
Bu lan bu. Heh.
Heh, iyileştir beni.
Anam kesin kötü bir şey olacak.
Lütfen iyileştir. Hastayım diyorum sana. Hastayım, anlasana.
Ya çocuğum yavrum her şey yolunda gözüküyor bende de ne yapacağımı bilemiyorum.
Bak hastayım. O kadar hastayım ki bacağımda yaya oldu. Kolumda da oldu. Görebiliyor musun onları?
Anam yazık ya. Ben bu çocuğu duşa muşa mı soksam neye soksam da
Yok yok. Bir dakika. Bu yaya bantlarını yapıştırdın ya. İyi oldum şu an. Teşekkür ederim. İyileştirdin beni. <laughs> Çok mutluyum şu an. İyileştim, iyileştim. E bu arada bakıcı abi bana lütfen mi lütfen e, yemek yap. Süt pişir. Çünkü çok karnım acıktı. Acıktım da acıktım, anlasana, çok acıktım.
E, yalnız yavrum benim çok işim var ya. Ben seni evine bıraksam yani olmaz mı?
<gasps> Benden çabuk sıkıldım bakıyorum da. <laughs>
Ya yavrum ne alakası var ama benim de kendi işim gücüm var. Niye sen böyle yapıyorsun ya?
Tamam be tamam. Zaten ben de senden sıkıldım. Bırak beni de defol git buradan. Ben kendi sütümü de kendim içeyim burada.
E, tamam tamam dur.
Gerçi yapamam ama.
Bir tane mama içireyim de sonra giderim ya. Allah Allah. Yalnız yavrum ben zaten buraya bir adres sormak için gelmiştim. Ben postacıyım. Ee, şu şey nerede oluyor ya? K- Kartal Sokak varmış. Nerede Kartal Sokak?
Kartal Sokak mı? Ben nereden bileyim? Burası Prenses Sokak. Ayrıca sen de beni hemen satışlaya getirip burada bırakıyorsun. Alacağın olsun. Hadi git buradan git. Pis. Seni babişkoma şikayet edeceğim zaten.
Ya yavrum ben bakıcı değilim. Ben postacıyım lan postacıyım. Arabam girişte duruyor. Allah Allah baktım tatlı çocuksun dayanamadım ilgilendim. Senin bakıcın nerede ayrıca?
Benim bakıcım yoktu işte, anlasana, yoktu. Benim çok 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 aşırı derecede şey e, altıma Şey yaptım. E, anlarsın ya.
<chuckles> Vallahi üzüldüm ya. Böyle bir şey var ya hayatımda başıma gelmedi. Çok üzüldüm şu anda senin durumuna.
Şey, e, ben küçük bir çocuğum ve annem ve babam kraliçe ve kral aslında ama e, maalesef ülke için başka bir yere gittiler. Beni burada tek bıraktılar. E, lütfen e, bezimi değiştir. Lütfen. Bak ben bir prenses olacağım. İleride prenses olursam seninle evleneyim. Gerçi sen benden çok büyüksün ama. Seni kölem yapmam, tamam mı? Ya da kölem yapayım be. Köle olursun işte, hep istediğini yaparsın.
Ya bir karar ver. Bir, bir dakika içinde on tane şey de değiştirdin.
<laughs>
Hangisine inanayım?
Ya boş ver, tamam be abi. Altıma kakaladım diyorum. Bebişim ben, anlasana ya. Değiş hadi değiş.
Ya tamam yardım ediyorum ya. Postacılığı bıraktım bakıcı oldum resmen ya. Bu ne saçma bir şey.
<laughs> Oh, popişim acımıştı, geçti. Teşekkür ederim abi. Şey, benim çok uykum geldi. Beni yatağıma bırak da biraz uyuyayım ben ya.
Ben seni yere bıraksam sen kendin yatsan olmuyor mu?
Olur olur. Bırak bırak.
Eh, Allah'ım nasıl bir çocuk ya bu ya.
Heh. Ay şuraya da çıkamıyorum.
Bakıcısı bile ölmüş galiba. Yolun girişinde falan bir tane iskelet görmüştüm. Adam dağa çıkamamış.
Allah'ım ya, ne gıcık bir adam. Heh.
Dur seni yatırayım mı?
Yatır yatır, ben yatamıyorum.
Ha.
Tamam, ben böyle kucağında. Ya Allah cezanı vermesin, git ya git. Git ben kendim yatayım.
Yat.
Ben beşikte yatayım, anlasana. Böyle koca yatakta nasıl yatayım manyak.
E, Doğru ya, bebekler beşikte yatar. Şuraya yatırayım seni.
Yatır beni, bırak buraya.
Hadi.
Heh.
Anam ne kadar güzel melek. La uyusana.
Uyuyorum uyuyorum. <gasps> Piş. Aku aku aku. Piş o piş.
Lan ben de gideyim de bari postacılığa devam edeyim. İşten atılacağım ya.
Ana hemen de bıraktı gitti gıcık. Ama olsun. Çok güzeldi. Birazcık uyuyayım en iyisi. Ah pis, ah pis. Prenses kübik. Çok güzeldi, çok böyle. Kendime bundan köle yaptıracağım büyük, büyük prenses olunca. Köle yaptıracağım da kendime baktıracağım. <laughs>